Gerçek şu, Bursa'nın Türk-İslam yaşamı Hisar'da, ama Osmanlı geçmişi Muradiye'de başlar. Kentin ihtişamlı geçmişini anlamanın yolu Muradiye Külliyesi'nden geçer. Çünkü Fatih Sultan Mehmet'in babası, Osmanlı'nın altıncı padişahı ikinci. Murad'ın türbesi çevresindeki türbelerde sekiz şehzade, yedi şehzade oğlu, beş şehzade kızı, iki sultan eşi, bir sultan kızı yatıyor. Gerçi, türbeleri ve türbelerin ortasındaki mezarlıkların oluşturduğu haziresiyle bu tarihi külliyenin yakın geçmişe kadar hak ettiği yeri bulamadığı bir gerçek. Ta ki, beş yıl önce Lütfi Taşçı Hoca'nın Muradiye Camii İmam Hatibi olarak göreve başlamasına kadar. Lütfi Hoca'nın tarihe ilgisi, sosyal çevresi ve çabasıyla önce vatandaşın ilgisi arttı, sonra kente gelen protokol Muradiye Külliyesi'ni de ziyaret programlarına almaya başladı. Hafta içinde, Lütfi Hoca, adeta keşif yaparak Muradiye'nin önemini daha da arttıran büyük sırrı ortaya çıkardı. O keşfi de şöyle anlattı. Muradiye Medresesi'nin yanındaki kabirleri incelerken bazılarının mezar taşlarında, muvakkit yazdığını görünce, bu zatları buraya neden defnetmişler acaba, diye merak ettim. Karşıma da muhteşem bir yeni bilgi çıktı. İşte, Muradiye Camii İmam Hatibi Lütfi Taşçı'nın merak edip incelediği mezar taşları, Muradiye Külliyesi'nin altı yüz yıllık sırrının çözülmesini sağladı. Çünkü, Osmanlı'da, başta namaz vakitleri olmak üzere gözlem yaparak zamanı tespit edenlere muvakkit deniyor. Gözlem için tahsis edilen yerlere de muvakkithane adı veriliyor. Buralarda zaman belirleme gözlemleriyle bir çeşit astronomi faaliyetleri gerçekleştiriliyor. Tarihlere bakılınca, Osmanlı'nın İstanbul'dan sonra ikinci muvakkithaneyi Muradiye'de kurduğu anlaşılıyor. Lütfi Hoca'nın merakından kaynaklanan keşfi yalnızca Muradiye'nin sırrını değil, Bursa'nın altı yüz yıllık astronomi kenti olduğunu da gözler önüne serdi. altı yüz yıllık bir sırda Yeşil Cami'de, deprem terazisi. Muradiye'nin namaz vakitlerini belirlemek için kurulan altı yüz yıllık muvakkithane sırrı yanında, Bursa'nın sembolü Yeşil Cami'nin de altı yüz yıllık teknoloji sırrı var, deprem terazisi. Kayıtlara göre, Yeşil Cami'nin mimarı Hacı İvaz Paşa inşaat sırasında kubbeyi taşıyan ana kirişler ve sütunlara silindirler yerleştiriyor. Ana taşıyıcıların yerinden oynayıp oynamadığı ve hasar deprem terazisi olarak çalışan silindirlerin hareketlerinden anlaşılıyor. Çiftçi tepkisi daha önce de oldu ama yoldaki eylem tam bir patlama. Aslında, Karacabey ve Mustafa Kemal Paşa'daki salçalık domates üreticileri için sorun yeni değil. Yıllardır her hasat dönemi krizlere tanık oluyoruz. Sorun da, salça fabrikalarının aralarında anlaşarak verdikleri fiyatın, üretici maliyetinin altında kalmasından kaynaklanıyor. Geçmişte, taahhüt ettiği tonda domatesi üretemeyince başka yerden alıp kotasını dolduran çiftçiler de gördük.
Bu tartışmalar, Perşembe günü büyüyüp farklı boyuta ulaştı ve domates üretici çiftçiler traktörleriyle İzmir yoluna çıkıp eylem yaptılar. Bu eylem, çiftçide bardağın taştığını gösterdiği için hükümete uyarı anlamına geliyor. Kaldı ki sorun yalnızca salçalık domates üreticilerinde değil, tüm çiftçiler aynı durumda. Kıvılcım Karacabey'den çakıldı ve çiftçi patlaması ortaya çıktı. Umarız mesaj alınır. Yoksa tarım elden gidiyor. Bursa İş Dünyası domates üreticisinin yanında. Karacabey'deki salçalık domates üreticileri eylemi sırasında Vali Mahmut Demirtaş'ın sorunu çözme girişimleri çok önemli. Meslektaşımız İhsan Aydın da, Türk Tarım'ın elli bin ton domates alacağını duyurdu. Önemli bir adım da Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı İbrahim Burkay'dan geldi. Çiftçinin satamadığı ürünlerin alınıp salçaya dönüştürülmesi için kampanya başlatan Burkay, elde edilen salçaların fabrika çalışanlarına dağıtılacağını açıkladı. Tamamı Bursa kitaplarından tek ihtisas kütüphanesi ortada kaldı. Bursa, onu, Elektrik Mühendisleri Odası Başkanı olduğu dönem tanıdı. Yaşamı sosyal demokrat siyasette geçti, pek çok sivil toplum örgütünde yer aldı. iki bin onda, üniversite öğrencileri için Görükle de Unikent evlerini yaptı, altını kütüphaneye dönüştürdü. Mümin Ceyhan Bursa Kültür Kaynakları Araştırma Kütüphanesi. İşte böyle doğdu. Üstelik, yalnızca Bursa üzerine yazılan kitap ve araştırmalarla tek ihtisas kütüphanesi ortaya çıktı. Kütüphane, Mümin Ceyhan, I N dört kitabıyla birlikte on altı Bursa kitabı yayınladı. Halen de, tamamı Bursa üzerine altı bin civarı kitap, on binlerce belge ve fotoğrafla altı bine yakın makale var. Fakat, öğrenci yurtları düzenlemesiyle Unikent kapanınca, kütüphane ortada kaldı. Mümin Ceyhan, şimdi yer arıyor. Son umudu Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey'de. Bize göre, Başkan Bozbey, yakından tanıdığı Mümin Ceyhan'ı çaresiz, gelişimini iyi bildiği kütüphaneyi de ortada bırakmaz. Aynı anda iki kitap yayınladı, otuz iki kitaba ulaştı. Ekrem Hayri Peker, aslında bir kimya mühendisi ama yaptığı Bursa araştırmalarıyla kentin tarihinden kültürüne ayna tutuyor. Bugüne kadar otuz kitabı yayınlanan Ekrem Hayri Peker, aynı anda iki kitap daha yayınladı ve otuz iki kitaba ulaştı. Ekin Yayınları, N'den çıkan Adiye Tarihinden Kesitler Gel Profesör adlı kitapları Bursa belleğindeki yerlerini aldılar.